Evet, hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, siz paranızı kaptırmayın diye biz daha çok çalışıyoruz. Daha çok araştırıyoruz. Evet, Interpark'ı arayan arkadaşlar, işte Interpark karşınızda. Interpark V I P sıfır üç nokta C C adresi. Ee, bunu Koreliler açmış. Kesinlikle ama kesinlikle e, yatırım yapmayın. Sahte. Hiçbir şekilde bir bağlayıcılığı yok. Tamamen ekran görüntüsünden ibaret. Amaç Interpark'ın binlerce kişi sırtından kazandığı paradan sahte bir uygulamayla kazanma istemeleri. Kore merkezli. Unutmayın. Tekrar hatırlatmak için bu kısa videoyu çekmek istedim. Yarın bir gün sağda solda falan karşınıza gelirse adres yukarıda. Bu adrese denk gelirseniz asla ama asla kayıt bile olmayın. Uygulamayı telefonunuza indirmeyin. Böyle benim gibi bakın ve kapatın. Bilgi vermek için size bu videoyu çektim. Ee, umarım artık kimse parasını kaybetmez. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bir uyarı videosudur. Lütfen denk gelirseniz sakın üye bile olmayın. Uygulamayı da indirmeyin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize dikkat edin. Esen kalın. Hoşça kalın.